Geldim, odamdayım. Yok, sorun olmadı.
Allah kahretsin.
Bade? Ne yapıyorsun?
Ee, şey, Münevver'e bakacaktım da ben. Dün çok üzülmüştü. Ben de onu merak ettim, bir bakayım dedim.
Akşam yemekten sonra arkadaşımla buluşacağım dedi. Morali düzelmişe benziyordu.
Anladım.
Sen neredeydin?
Ee, çarşıdaydım ben de, bebek için bir şeyler baktım.
Hamilesin, bu kadar saat ayakta kalma bence.
Çarşıdan dönerken de annemin yanına uğradım. Bir ilgileneyim dedim. Ben bir üstümü değiştireyim.
Ne oldu Bade? İyi misin? Ne oldu? Hı? Bebeğe mi bir şey oldu?
Nasıl söylenir bilmiyorum.
Ne olduysa söylesene Bade.
Babamın... Babamın hayatında başka biri var.
Emin misin babanın hayatında başka biri olduğunu?
Eminim.
Biriyle mi gördün, ne yaptın? Biri söyledi o zaman. E o zaman nereden biliyorsun Bade?
Canım, illa yan yana görmek zorunda değilim ki. İnsan babasının değiştiğini anlamaz mı? Hayatının başka yöne aktığını anlamaz mı?
Bence şu anda saçmalıyorsun Bade. Böyle bir şey için ağlanmaz. Git önce babanla konuş. Nedir ne değildir bilmiyorsun bile.
Konuşacağım zaten. Şu kafamı birazcık toparlayayım. Ne olur aramızda kalsın bu.
Tamam Bade, merak etme sen. Tamam. Bak babanla konuş. Belki böyle bir şey yoktur bile. Bak zaten annen hasta. Babanın böyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. Annen üzmez. Kaptırmıştır kendini. Ciddi bir şey bile değildir. Üzme sen kendini. Hadi yat uyu dinlen biraz. Hadi gel. Uyu birazcık dinlen. Böyle şeyler düşünme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.